Arkadaşlar ben Yiğit Akarlı. Bugün çok güzel bir uygulama var arkadaşlar. Bakın motor oyunu. Racing Fever Moto diyor. Motor, motor işte moto. Çok güzel bir uygulama. Tavsiye ederim oynamanızı. Günde üç video atacağım arkadaşlar. Tabi atabilirsin. Diğer videoların şeyiyle. Yarın da ilk videomuz Brawl Stars'tı. Şimdiki videomuz da Kafa Topu iki arkadaşlar. Bakalım hadi girelim uygulamamıza. Like atıp abone olmayı da ve yorum bırakmayı unutmayınız. Brawl Stars videosunun altına da yorum bıraktım. Ona da gelmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar şuraya kadar gelmiştim. Bu arada arkadaşlar bakın. Bu benim yerim. Tamamladım orayı. Şimdi, şimdi öyle değil. Oraya alalım. Tamam. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Şunda kalmıştım ben. Seviyem yükseldiği için bunu da açtım ama ona giremiyorum. Tamam. Bunun adı neymiş? Aa, tamam. Ama ilk önce Nitrosuz yarış arkadaşlar. Şimdi girelim bakalım. Ön kaldırma falan hepsi benim motorum gibi. Bakın. Arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle arkadaşlarınızla da yarışabilirsiniz. Yani online bir oyun. Ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Şöyle bir ön kaldıralım. Bu arada arkadaşlar benim motorum hepsinden çok hızlı. Of abi ya. Muzaffer'i bir an önce geçmemiz lazım. Motorum daha hızlı ama öndeyken de kapışacağımız zaman ben onları geçemiyorum. Çünkü adamların altındaki araba McLaren, bir tanesinin Lamborghini, bir tanesinin Muzaffer'ın Muzaffer'ın ki hemen kaza yaptım. Muzaffer'ın ki bak geçen şeyin ki diğer şu önümdeki Muzaffer'ın polis aracı olan Lamborghini bir el bileğinde McLaren. Benim öyle bir motorum var. Hızlı bir motorum var. Öyle motor deyip geçmeyin. Bu arada arkadaşlar size şöyle görevler veriyor. Şurada gördüğünüz gibi şurada yetmiş saniye. Ve onları yani oradan bonus ödüller kazanıyorsunuz. Bonus ödüller kazanıyorsunuz. Ben şu an mesela üçüncü oldum. Üçüncü oldum. Şöyle bu yarışı geçmek ister misiniz? Var, iptal diyoruz. Hatta bu oyundan çıkalım bence.
Çıktık bu oyundan. Hatta şimdi ben bu arada arkadaşlar şu ne diye sorarsanız bu yani benim yüklediğim Bus Simulator'ın o oyunun hileli, yani bütün oyunların hilesi var mesela. Gelin bakın Minecraft kilitli ve ölümsüzlük. Yani neredeyse mod param gibi mod para işte. P U B G Mobile bu arada arkadaşlar sadece P U B G Mobile normal. Yani P U B G Mobile normal. Ee, bütün oyunlar yani paralı olanlar bile sadece paralı olanlar az yani paralı, o kadar çok paralı değil. Ben hiç paralı oyun almadım. Bakın arkadaşlar bunlar mesela. Böyle arkadaşlar burada da tüm bakın arkadaşlar şu an bu oyun, bakın arkadaşlar bu arada girdiğiniz oyuna göre şuradan yüzde yetmiş ve ne kadar çalışma ne kadar yani ne kadar çalışıyor onu görebiliyorsunuz. Bu yüzde yetmiş. Mesela hilesi bunun çok para. Bunun da şimdi e, tüm toplar kilitsiz. Yani bütün toplarımız açık yani. Ee, burada Minecraft yüzde yetmiş yedi, yüzde yetmiş çalışma. Bu arada arkadaşlar Bus Simulator yani Zux yaza, yazıyorsunuz. Zux Game'e girip şuradan Otobüs Simulator Ultimate Team. Şunlara arkadaşlar girmeyin. Sizlere tavsiyem girmeyin. Sadece girmiş olduğunuz uygulama yüzde yüz çalışan şey olması lazım. Yani bende de zaten yüzde yüz çalışan şey var. Yani arkadaşlar şu an Play Store'da girip şöyle girdik. Play Store'a girip uh, Bus Simulator yazıyorsunuz. Bakın burada da yüklü gözüküyor. Bende hiçbir uygulama ondan hariç yok. Evet arkadaşlar o kaf- e, çok ses çıkartıyor diye. Şimdi kafa topuna girelim arkadaşlar. Yani bugünkü üçüncü videonun iki, iki tanesini tamamlayalım yani. Şöyle kısalım sesini de. Oyuna girmişim. Burada da arkadaşlar yeni başladım. on sekizinci L G'lemişim.
dokuz dakika. Da ilk yediye bile gelemem ama. Çok eğer oyun yaparsa girerim. altı dakika olmuş yine arkadaşlar. Şu an maçı da yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Evde kal, güvenli kal. Arkadaşlar
Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı.
mücadele.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Şu an mücadeleyi mücadeleyi iki dakika, yani siz görmüyorsunuz şu an.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor.
Görüyorsunuz ama öylesine.
Gol, gol, gol!
Evet arkadaşlar, bu koronavirüs dönemlerinde lütfen evinizde kalın.
Topu göremiyoruz. Rakibinin altından gol peşinde. Skor bir bir.
Evde e, yapın yani bir şeyler. Ama evde kalın yani, dışarılara çıkmayınız.
Yerden gol peşinde. Maç iki bir.
Dışarıya çıkmak yok arkadaşlar.
Kafa vuruşu geldi.
Eğer çıkarsak koronavirüs kapabiliriz.
Kale direğini akıllıca kullandı. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Eldivensiz, maskesiz çıkmıyoruz. altmış beş yaş altı üstü ve yirmi beş yirmi yaş altı sokağa çıkmasın arkadaşlar.
Kafayla şut çıkardı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Gol için çılgınca atak yapıyor.
Bizi izleyen arkadaşlarımız da lütfen çıkmasın.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Şanssız direkten sekiyor. Topu havada tuttu.
Evet arkadaşlar, videoya devam edebiliriz.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Evet, hadi bakalım.
kırk beş saniyeyi top, top ağlarla buluştu.
Ben sizi oradayken istemem.
Büyük kaleyle hayatının gol gol top filelerde.
Evet, atmak zorundaydım arkadaşlar. Kullanmam.
Kapanmayacak bir fark yok. Maçta aman Allah'ım gol gol.
Of.
Ters yön özel gücü basıldı. Bir kafa ve gol.
Hı? Kullanmak zorundaydım.
Ceza sahasına doğru. Beraberlik golü her an gelebilir. Maç gol.
Of derken
Gol. Gol top filelerde.
yenildim yani. Değil mi yani burada?
Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu. Kafasıyla vurdu.
Nasıl oynatıyoruz yani?
Sahada kafa vuruşuyla gol geldi.
Evet arkadaşlar, konuşmayı unuttum. Son on beş saniye kaldım.
İyi vurursa gol olur.
Öylesine oynuyorum ben de yani.
Gol, gol, gol.
Evet. Şu an arkadaşlar kamerayı kapatmamak için.
Bunu da kurtardı. Ve son on saniyeye girdik.
Pardon, kamerayı kapatacağım.
İyi bir vuruş gelmedi.
Kamera var mıydı yok mu onu bile hatırlamıyorum.
Artık bu kez kafayla gol geldi.
Evet.
Güzel şut.
Evet arkadaşlar, yenileceğiz galiba.
Ve gol! Bu golü şapka çıkar.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Hakem son düdüğü çaldı.
Benden bu kadar. Yarın veya daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Hoşça kalın. Bay bay.